İyi akşamlar arkadaşlar. Bir arkadaşımızın bana derste çözmem için istediği 10. sınıf elektrik konusunda manyetizma konusuyla ilgili bir soru var. Sorumuz Esen Yayınları 10. sınıf fizik konu özetli soru bankası sayfa 98 8. soru arkadaşlar. Sorumuz şöyle. İki tane mıknatısımız var. N, S, S, N, N, S, N, S şeklinde özdeş mıknatıslar. Bunlarla ilgili bir sorumuz var. Diyor ki birbirine ve tavana iplerle bağlı özdeş X, Y mıknatısları ile kurulu şekil 1'deki düzenekte iplerde oluşan gerilme kuvvetlerinin büyüklüğü T1 ve T2'dir. Aynı mıknatıslar şekil 2'deki gibi asıldıklarında T1 üssü ve T1 ve T2 nasıl değişir? Şimdi buradan bu tip soruları yaparken önce sistemlere etki eden kuvvetleri gösterelim arkadaşlar. Bir kere burada ne var sisteme etki eden arkadaşlar? G dediğimiz ağırlıkları var arkadaşlar. G. Bu ağırlığın yönü ne? Aşağı doğru arkadaşlar. Özdeş mıknatıslar olduğu için ağırlıkları ne yapıyoruz? Eşit alıyoruz. Şu iki mıknatısın etkileşmesi. Bunların aynı kutupları birbirine baktığı için bu manyetik etkileşme nasıldır? Bir itme şeklindedir arkadaşlar. Manyetik kuvvetler nedir? Cisimlere eşit ve zıt yönlü etki eder arkadaşlar. F manyetik yönlerini de gösterdik. Burada ne var? T1, T2 kuvvetleri var. Şimdi şu alttaki mıknatıstan bakarsak burada şuradaki T2'yi yukarı doğru alırsak, çünkü bu iki kuvvet aşağı doğru olduğu için tepki kuvveti olan bu T2 yukarıya doğru olacaktır. Buradan eşitliği yazarsam bakın T2 yukarıya doğru eşittir. Aşağı doğru F manyetik var. Artı ne var bir de G'miz var arkadaşlar. Şimdi üstteki mıknatısa geçiyorum. Şuraya. Buradaki şeylere bakarsam alttaki mıknatısın sistemin üstteki mıknatısı etki yeri nedir? Şuradaki iptir. T2. T2'yi aşağı doğru alıyorum. Yukarıya doğru ne var bakın? F manyetik var. T1 var. Bakın. F manyetik artı T1 eşittir. Karşısında ne var? T2 artı ne var? Bir de aşağı doğru olan G var. Burada T2'yi şurada üstte yazmıştık. Yazarsak F manyetik artı T1 eşittir. T2 yerine üstteki eşitini yazıyorum. F manyetik artı G. Bir de buradaki G'miz var. Yani şurası T2 eşit arkadaşlar. Burada işlemi yaparsak bakın iki tarafta F manyetikler var. Bunlar ne yapar? Gider. Ne kaldı? T1 eşittir 2G olarak buluruz. Bu birinci sistemdeki.
Yani burada T2'miz F manyetik artı G, T1'imiz de 2G. İkinci sisteme geçersek yine burada ne yapacağız? Ağırlıklar yine aşağı doğru. Aynı özdeş mıknatıslar olduğu için G aşağı doğru, ağırlıkları eşit. G aşağı doğru. Bir de burada ne var? Dikkat edin, şurası S, burası N olduğuna göre buradaki manyetik etkileşim nasıl arkadaşlar? Çekme şeklinde. Ve uzaklık aynı. Dikkat edin. Uzaklık aynı. Mıknatıslar aynı olduğuna göre aynı büyüklükte, yani gene F manyetik büyüklüğünde bir kuvvet ne yapar? Etki eder arkadaşlar. Şimdi şu alttaki sisteme bakarsam görüyorsunuz. Burada aşağıdaki mıknatıs için T2'yi yukarı doğru alırım. T2 ile şuradaki F manyetik aynı yönde görüyorsunuz. İkisinin toplamı neye eşit? G'ye eşit. Buradan T2'yi bulursam arkadaşlar G eksi F manyetik olur. Bu böyle dursun. Gelelim yukarıya. Yukarıdaki kuvvetlere bakarsam bu T2 aşağıya doğru çeker üstteki için. Bakarsam T1 eşittir. Bakın F manyetik aşağıya doğru artı G aşağıya doğru artı bir de T2 aşağıya doğru. Burada T2'nin eşitliğini yerine yazarsam yine T1 eşittir F manyetik artı G. T2'nin işaret eşitini G R eksi F manyetik olarak yazarsam yine bunun yerine burada işlemi yaptığımda şu F manyetikler birbirine götürür. Yine T1 eşittir 2G olarak bulurum. Şimdi buradan T1'i yorumlarsak T1 dikkat ederseniz birinci durumda da ikinci durumda da 2G, yani değişmedi. Değişmez. T2'yi yorumlarsak T2 birinci durumda G artı F manyetik, ikinci durumda ise G eksi F manyetik. Dolayısıyla T2 ne yapmıştır arkadaşlar? Azalmış. Evet, bu tür sorularda kuvvet sorularının hepsinde sistemlere etkileyen kuvvetleri yönleriyle gösterirsiniz. Sistem dengede ise bir yöne olan kuvvetlerin toplamı zıt yöne olan kuvvetlerin toplamı şeklinde bir eşitlik yazarak olayı çözersiniz arkadaşlar. Sorularınızı bana Şeker Fizik Instagram adresinden ulaştırabilirsiniz. Kanala abone olup bildirimleri açmayı unutmayınız arkadaşlar. Malum uzaktan eğitim yapıyoruz ve pandemi sürecinde ne kadar devam edeceği konusunda bir bilgimiz yok. O nedenle bu dönemleri en iyi şekilde değerlendirmek açısından lütfen kullanalım. Hepinize iyi akşamlar, hoşça kalın.